Merhaba. Saat şimdi 11. 11'e 3 dakika ya da 2 dakika falan var. Ve ben simit arası yumurta yiyorum. Acayip acıktım. Çok üşüdüm. Uf, hala <laughs> üşüyorum. Üşümek kelimesini kullanınca üşüyorum yani. Ya bu saatte aslında bir şey yemek istemiyordum ama acayip acıktım yani. Gerçekten çok acıktım. Dayanamadım artık. O kadar su içtim. Abur cubur bir şeyler yedim. <laughs> Neyse. Neyse kanka. Yeriz. Yemeğe geldik ya. Hı. Neyse. Ya ben bir diziye başladım, tamam mı? The Umbrella Academy diye. Dığısı var mıydı lan? Var var. Siktir et. Neyse, Umbrella Academy'de geç. Neyse. İyi bir dizi, ben çok eğlendim. Diziyi izlerken bayağı eğlendim. Ki hala izliyorum. Son sezondayım işte kaç. 2-3 bölüm falan anca kaldı. Üzülüyorum bir de bak. Mesela dizi izliyorum ve izlediğim dizilere acayip bağlanıyorum. Mesela Rick and Morty izledim abi. Rick and Morty bittiğinde ben bir hafta depresyona girdim resmen. Artık ne izleyeceğim? Bir daha izleyesim de gelmiyor çünkü. Bakalım. Neyse. Arkadaşım mesaj atıyor da onu biliyorum. Mal zararlı dedim. Evet, bence. Hı. Hmm. Ne? Bir de bunu yiyeyim, konuşacağım. Burada şimdi süper kahramanlar var, tamam mı? Süper kahramanlar da işte 1'den 7'ye kadar 7 tane çocuk bunlar. Evlat ediniyorlar. Özel güçleri var. Sir Hargreaves bunları evlat ediniyor. Bunları geliştiriyor. Dünyaya kahraman olarak işte dünyayı kurtaracaklar falan filan. Neyse. Bunlar da 1'den 7'ye kadar numaralandırıyor. İsim vermekle uğraşmıyor çok fazla. Çünkü adam uzaylı zaten. Neyse. Yoruldum.
Neyse. <laughs> Size de oluyor mu bilmiyorum ama konuşmaya çalışırken bazen dilim tutuluyor. <laughs> Büyük bir ihtimalle olmuyordur. Kelimeler kafamda okey ama kafamın içinde o kadar dağınıklar ki böyle. Sadece konu başlığını tutuyorum okey. Ortada tutuyorum böyle konu başlığını. Sonra her tarafta kelimeler dağılıyor ve kelimeleri tutamıyorum, yakalayamıyorum kelimeleri. Konuyla bağlı kelimeler gelmiyor. Ne aklıma geliyor ne dilime geliyor konu. Tutuluyorum yani. Neyse. Bu çocukları birden 7'ye sıralıyor. Burada da işte 5 var. 5 diyesim geliyor sürekli. Böyle İngilizce izledim. Neyse 5 var. Abi Five'a ben aşık oldum. İşte hayat. Anlatabiliyor muyum? Hayat. <laughs> Five'a neden aşık oldum onu anlatmak istiyorum. Öncelikle acayip özgüvenli. Acayip yani. Sonra çok zeki. Bir kafası her şeye basıyor, tamam mı böyle? Bir şey dediğinde mesela o konuyla bağlantılı daha önceden konuştukların, daha önce gördükleri, ettikleri, eyledikleri falan filan fark ediyorsun ki biliyor yani, hatırlıyor, biliyor. Bir şeyleri hatırlayabiliyor olması sanırım beni biraz cezbetti çünkü ben hatırlayamıyorum. Neyse. Niye neyse deyip duruyorum ya? Yeter. Sinir oldum kendime. Hı, neyse. Çok zeki. Ya zaten size de öyle geliyor mu bilmiyorum sevgili kız takipçilerim. Yani zaten kaç tanesiniz ki burada? Yerim sizi. Abi zeki insan bir başka. Anlatabiliyor muyum? Özellikle fiziktir, matematiktir konularına kafası basan erkek okey yani, anlatabiliyor muyum? Özellikle kendisinin özel gücü de varsa. <laughs> Neyse, bu çok iyi. <clears throat> İşte fizik yapıyor, matematik yapıyor falan, böyle denklemler çözüyor, ediyor, ediyor. Ve dünyayı kurtarıyor. Yani normal hayatta dünyayı kurtarmasanız bile bence matematik, fizik önemli. Ben fiziği çok severim. Ama yapamam yani. Fizikle alakalı şeyler dinlemeyi bayağı severim. Aynı şekilde matematikle aslında. Ne alaka anlatıyorum ya. Of.
Ne anlatıyorum şu anda, değil mi? Ne konuştum kendi kendime? Bilinç akışı tekniği aslında bu. <laughs> Edebiyat yapayım biraz daha. Hep mesela düşünüyorumdu. Hep düşünüyordum da. Hep düşünüyordum. Bu özellikle bir hazırlıkta bir de 10. sınıfta gördüm herhalde bilinç akışı tekniğini. 9'da da görmüş olabilirim. Neyse gördük yani bir yıllarda. Okurken ben bunu nasıl anlarım mesela? Ne düşünüyorum? Sonra <laughs> fark ettim ki büyüdükçe sadece bir bilinç akışına dönüştüm. Yani birbirinden bağlantısız kelimeler, konular. Sadece sürekli kafamda geziniyorlar yani. O yüzden eğer edebiyat dersinde bilinç akışı ne diye düşünüyorsanız beni izleyin abi. Çünkü kafamda filtre yok. Kafamda filtre olmadığı için ne düşünüyorsam kafamdan o ağzıma o çıkıyor direkt olarak yani. 3 dakika önceki konuştuğum konuyla bir bağlantısı olsun olmasın umurumda değil. Akıyorum ve gidiyorum kafamca. Ana konuyu <laughs> unutmadan. Dünyayı kurtarıyor dedim. Hı hı. Neyse. Bu arada dünyayı kurtarması onu benim gözümde bir artıya sokmuyor. Yani çok umurumda olan bir şey değil şu an için. Ama umurumda. Umurumda Melike, umurumda. Ama gerçek dünyada dünyanın öyle kıyametimsi bir sona gitmeyeceğini bildiğim için dünyayı kurtarmak umurumda değil dedim. Ama dünyayı kurtarmak gayet önemli ve umurumuzda olması gereken bir şey. Başka 5'i neden sevdim ha? 5'i neden sevdim? Onun özelliklerini bahsediyordum. 5'i neden sevdim başka? Ailesine karşı bir sevgisi gerçekten çok yani var. Çünkü neden diyorum bunu? <laughs> Ne diyorum ben? Neyse. 5'i neden sevdim? Mesela bu zamanda sıçrıyor, tamam mı? Bunun özel gücü ışınlanabilmek gibi, hani yapıyor. Nerede istiyorsa gibi. Orada olabiliyor aşağı yukarı. Bu dedi ki ben zamanlar arası da ışınlanabilirim. Hı. Sıçrama yapıyor aslında, ışınlanma değil. Ve yaptı ve hmm, Dünyanın sonuna sıkıştı bu. Tamam mı? Kıyametten sonraki güne gitti. Mesela bu kıyamet dediğim şey de bizimdeki kıyamet gibi değil abi. Sadece toplu yok oluş. Yani dünyanın şeyi düşünün. Dinozorlar mesela. Onların kıyametini düşünün. O öyle bir kıyamet. Anlatabiliyor muyum? Sadece hepimiz öldük ve dünya hala yerli yerinde duruyor. Böyle bir şey. Neyse ondan sonraki güne gitti. Orada 40 yıl tıkılı kaldı. O 40 yılda abi adam kendisini geliştirdi. Anlatabiliyor muyum yani? Bulduğu kıyametten sonra kalan tüm kitapları okudu mesela orada <laughs> çok tatlı bir şey bence yani. Bir de burada mesela vardı ya Tom Hanks'in bir tane filmi abi, ismini hatırlarsam. Adaya düşüyor kargocu. Adam adaya düşüyor. Adada topu arkadaş yapıyor kendisine. İsmi neydi lan bunun? İsmini bilmiyorum. Hatırlamıyorum ismini. Yeni Hayat direksiyon. Ne alaka yeni hayat? Boş ver. Neyse ona o tarz bir şey yaşıyor kendisi de. Bir tane manken buluyor böyle. Abi zaten çocuk 14 yaşında falan. Anladın mı? Bir tane manken buluyor kendisine. Adına Dolores diyor. O 40 yılını Dolores'le geçiriyor. <laughs> Çok komik, çok tatlı. Ama işte insanın hayatta kalma çabası olayı abi yani. Kendisine bir şey buluyor. Bir arkadaş yaratıyor kendisine. Delirmesini engelliyor biraz da. Hı. O 40 yılda mesela intihar edebilirdi. Ya da ne bileyim pes edebilirdi. Hiçbir şey yapmayabilirdi, tamam mı? Günlerini sadece yemek yemek ve öleceği güne yaklaşmayı bekleyerek geçirebilirdi. Ama o öyle yapmadı işte. O kendisini geliştirdi. Kendisine ufak bir yaşam alanı oluşturdu. Sonra kitaplar okudu. Bir şeyler araştırdı, hesaplamalar yaptı. Çünkü sürekli ailesine dönmek istedi. Yani bu durum beni çok etkiledi aslında. Bu derece büyük bir aile sevgisinin olması ve onlar için gerçekten pek çok şeyi feda etmesi kendisinden beni yürekten vurdu yani. Hı hı. Bu asla bitmedi yani. Sonra mesela komisyon geldi. Komisyon dediler ki hani sana suikastçı yapalım. Zamanlar arası suikastçı, zaman akışını koruman için falan. Oldu. Ama sonra mesela kaçtı oradan. Çünkü artık yolunu bulmuştu. Ailesine dönmenin yolunu bulmuştu ve bunu bir an önce gerçekleştirmek istedi sadece. Yaptı. Hmm.
Bu beni çok etkiledi. O kendinden emin tavrı abi. O bayağı etkiliyor ve mesela kızması gerektiği yeri çok iyi biliyor, tamam mı? Bu bayağı iyi bir özellik yani, gayet havalı ve cool bir şey. Ki çok iyi giyiniyor. Sürekli takım elbise giyiyor genelde. Temiz giyiniyor. Çok güzel. Zayıf bir tip zaten. Başka? Genel anlamda zeki olması beni çok etkiledi. Bayağı etkiledi yani beni. Başka ne etkiledi acaba? İyi giyiniyor, zeki, ailesine çok önem veriyor. Ve abi Dolores'e o kadar sadık ki mesela. Ondan sonraki yıllarında da hayatında herhangi birisini hiç almadı. Bu sanırım hastalık. <laughs> Ya bu derece bir sadıklık hoş değil. Ama hoş olmayan şey sadıklık değil de sadık olduğu kişi. Ama Dolores'e bir yerde kendisi bıraktı. Saklıyor. O da biliyor aslında bunun hastalıklı bir şey olduğunu ya da tam hastalıklı diyemeyeceğim bunu aslında. Çünkü onunla arkadaş yaptı kendisine. O zihninde oluşturduğu bir arkadaş artık. Hı? Acayip sulu. Neyse başka? Bir de şeyi çok sevdim. Klaus'u çok sevdim. Klaus da bunun tam zıttı bir karakter hani. Asla ortada bir karakter sevmedim. Tam zıttı bir karakter. Klaus da mesela o bak ortak olan tek bir şey var. Klaus ailesini çok seviyor. Sanırım bu durum beni çok etkiliyor. Evet ya abi. Diziden filmden ne öğreniyorsun anlatabiliyor muyum? İşte hayat. Nerede ne olacağı belli değil. Neyse. Klaus'u çok seviyorum. Çünkü Klaus acayip başına buyruk bir karakter. Kendisi zaten bağımlı abi. Keş. Ama geçerli sebepleri var. Adam ölüleri <laughs> görüyor yani ölüleri kim görse herhalde keş olmaya çalışırdı. O çok tatlı yani. Ailesi için o da her şeyi yapar. Kendisine tavizler verir. Onları çok önemser. Kimse kafası güzel olsa bile bunu yapar yani. Çok kafasına buyruk. Böyle hiçbir şey takmayan bir tip falan. O da çok tatlı. Hareketleri çok tatlı. Yani sürekli. Sürekli kafasının güzel olması ona has hareketler katıyor. Bu güzel. Yani anladığım kadarıyla işte asla ortada bir karakter sevemiyorum. Birbirine en zıt karakterler. Ama ortak tek bir noktaları var şu an görebildiğim kadarıyla. İkisi de ailesini çok seviyor.
Bu demek değil ki aileleriyle kavga etmiyorlar. Aileleriyle kavga ediyorlar ama ailede edilen kavgalar zaten bir şey değiştirmez. Yani uber büyük olmadıktan sonra herhalde. Ya da çok büyük olsa bile Allah göstermesin. Kırgınlık yaşarsın büyük bir ihtimalle ama gene de canın bir yerde aileni çeker yani, özlersin onları değil mi? Çünkü o da öyle yani. Hepsi üvey olabilir ama bir tek yani yaslanabilecekleri tipler kendileri. Ya mesela Luther vardı. Luther. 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 Neysem ne Luther diyeceğim. O vardı mesela. <laughs> O da gerizekalı bir tip. Acayip çocuksu yani. Kocaman adam. Gerçekten kocaman adam. Ama çok çocuksu. Yani o işte. Öyle bir kardeşin olsun istersin mesela. Acayip çocuk. Tatlı biraz ama sinir de bozuyor arada. Başka erkek karakter Ben var abi. Ben'in hayaleti biraz okey. O da kardeşine olan sevgisinden dolayı beni etkilemişti. Ama dediğim gibi Five'a aşık olduk. Hı hı. Ya Five ölse mesela şeye aşık olurum. Ama adını unuttum. Klaus. <laughs> Evet, Klaus'a aşık olurum. O keş olan işte. Hı hı. Ama Klaus ölümsüz bu arada. Ben ne anlatıyorum ya? Five diyordum. Öyle yemek yerken konuşmak istedi canım. Bu saatte kimi arayayım, uyandırayım mesela, anlatabiliyor muyum? Yani bu saatte de konuşabileceğim adam yok etrafta. Ben de dedim neden benim biricik takipçilerimle konuşmuyorum ya? Hı. Bu şey bir aralar moda olmuştu, bir hatırlıyor musunuz? Yemek yerken oturup konuşuyorsun. Böyle ben gibi. Sonra karşı taraftaki de yemek yerken açıp seni izliyor. Yalnız olmamak için böyle. <laughs> Çünkü günümüzde de şey var ya. Bir şeyleri artık yalnız yapamıyoruz. Yalnız olmaktan korkmak gibi bir şey biraz bu yani. Ben de mesela yalnız olmayı sevmiyorum. Yalnız olmaktan korkuyorum. O yüzden sürekli olarak telefonum elimde ve sürekli bir ses var arkamda. İzleyeyim izlemeyeyim böyle ilgimi çeksin çekmesin. Hep arkamda bir ses oluyor. Çünkü yalnız olmak istemiyorum hiçbir zaman. Bu biraz böyle bir şey. O yüzden bu tarz değil bak ama işte insanların konuştuğu, yemek yerken gerek arkadaşıyla gerek kamerayla kendisiyle konuştuğu videolar moda olmuştu bir ara. Biraz ona benzedi bu da. Yemek yemeyi bitirdim ve artık uyuyacağım. Hoşçakalın.